Selam piyasaya yön veren reisler. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. İnşallah paralarınıza paralar demiyorsunuzdur. Yeşilcikler, dolarcıklıklar, minnoş minnoş paracıklar diyorsunuzdur inşallah. Çünkü dünden bugüne kadar Bitcoin gerçekten güzel rakamlar aldı. Bak dün kırk iki binlere kadar gördü Bitcoin ha. Bir long işlem açsam o hareket yapamadım. Var ya üf, paraya para demezdim. Neyse çok uzatmayacağım. Biliyorsunuz kripto sohbetlerimizin konusu kripto paralar. Bu arada kanalımıza abone olup videoyu beğenip paylaşmasanız da olur. Kripto paraların haberleri, önemli haberler, işte coinler, onlar bunlar şunlar. Sizin için tekrardan üç tane haber ayıkladım. Kazakistan artık resmi olarak bankalarında kripto para işlemlerini onayladı. Ama burada onayladığımdan kastım şu değerli reis kardeşler. Ee, şirketler mesela kripto para fonlarıyla uğraşan şirketlere diyor ki arkadaş, eğer diyor senin bulunduğun ülkede kripto paralarla alakalı bir sıkıntın varsa diyor, moruk diyor sen diyor paranı diyor bizim ülkemize getir diyor. Bizim ülkemizdeki bankalar aracılığıyla işlem yaptır diyor. Burada ne yapmış oldu? Burada ne yapmış oldu? Adam ülkesine çatır çatır yatırım çekmiş oldu. Bakın not alın. Bugünün tarihiyle not alın. bir T L elli tenge. Tenge değil mi? Aynen. Kazakistan'ın para birimi tenge. bir T L elli tenge yapıyor. Bak bu işlemler olsun, önümüzdeki sene bir T L olacak otuz tenge, yirmi tengelere kadar düşecek. Türk parası bunun karşısında bile değersizleşecek. Haberiniz olsun. Bunu not olarak yazıyorum buraya. Hiç uzatmadan diğer haberime geçiyorum. Diğer en çok gündemde olan olaylardan bir tanesi de şu değerli reis kardeşler. Meclis Başkanı kripto paralarla alakalı bir açıklama yapmış. Yapmış olduğu bu açıklamanı da ne biliyor musunuz? De, Türkiye kripto, kendi kripto para projesi hakkında çalışmalara başladı. Eylül ayında, bakalım hemen Eylül ayında bu konuyu gündeme getireceklermiş. Arkadaşlar burada yapılmış olan açıklamanın ucu açık. Şimdi burada şey diyor olabilir mesela, Türkiye kendi dijital parasını üretmek için geri sayıma başladı. Tamam, kendi paranı sayacaksın da arkadaş. Bakın değerli bakanlarım, değerli reis abilerim, kardeşlerim, bakan abilerim, görüyor musunuz, duyuyor musunuz bizi bilmiyorum ama kendi dijital paramızı üretmek için uğraşmayalım. Bak gerçekten bak Kazakistan ne yapmış? Kazakistan on numara yapmış. Çek abi, yatırımcıyı çek, madenciyi çek. Bak biz kendi kripto para projemizi istemiyoruz. Ha bu arada şunu da eklemek istiyorum değerli reislerim. Açıklamanın hemen arkasından da ortaya birçok işte Türkiye'nin yeni kripto para projesi adı altında kripto paralar çıkmaya başlamış. Haberiniz olsun. Resmi bir açıklama gelmeden, bakın resmi bir açıklama gelmeden sakın ola sakın bu tip projelere kafalama atlamayın. Çünkü önüne gelen, biliyorsunuz ben kanalda birkaç tane video çektim. Önüne gelen Türkiye'nin kripto para projesi. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Resmi açıklama gelmeden kafalama ne yapmıyoruz? Atlamıyoruz. Eğer atlarsak ne oluyor? Cebimizdeki parayı tık diye tırnaklıyor adam. Bir de, bir de, bir dakika, bir dakika. En önemli olaylardan bir tanesini söylemeyi unuttum ben size. Şimdi Meclis Başkanı kripto para projesi hakkında çalışıyoruz dedi ama büyük ihtimalle Eylül ayında da şey de gelecek değerli reis kardeşler. Vergiydi, oydu, buydu, şuydu. Bunun hakkında yaptırımlar da yavaş yavaş gelmeye başlar. Bunları da altına not olarak ekliyorum. İşlerin en sevdiğim haberlerden bir tanesine geliyoruz. <laughs> Polonyalı bir tane influencer aşkını, kendi aşkını iki yüz elli bin dolara N F T olarak satmış. Yani bu haberi şimdi tam anlamamış olabilirsiniz. Ben şöyle özetleyeyim ben size. Hatta haberin içeriği şöyle oluyor. İşte aşkını N F T olarak iki yüz elli bin dolara satıyor. Akşam da satın alan kişiyle akşam yemeğine çıkıyor. Şimdi burada nereye bağladık biz olayı? Artık hayat kadınları için bir N F T projesi başlatacağız kardeşler. Hayat kadınları artık müşterilerinden nakit yerine Aşk-ı Memnun coin'i alacak. Çok güzel bir proje. Kadın bildiğin kendine N F T yoluyla pazarlamış. Ha bir de şey demiş bunun adına. E işte demiş ben buradan alacağım paraları hayır kurumuna bağışla. Şimdi bir hareket yapardım sana da bok bağışlayacaksın. Zaten Bir şeyin altına hayır kurumu, din ve herhangi bir şey yapıştırıyorlarsa bilin ki bu parayı çatır çatır yiyecek. Çatır çatır böyle var ya, ağzını gevirttire gevirttire yiyecek. Yani hayırlı uğurlu olsun, artık hayat kadınlarımızda N F T projelerimizde bekleriz. Aşk-ı Memnun Coin olarak sizlere çok büyük fırsatlar sunuyoruz. Eğer elli Aşk-ı Memnun Coin alırsanız yanında farklı muameleler bekleriz. <laughs> Bugünkü haberlerimiz bu kadar değerli reis kardeşler. Bir sonraki kripto sohbetlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olup abone olmayı sakın unutmayın. Haberiniz olsun. Ha, öpüyorum sizlere.